Sizlerle Shadow Fight iki oynuyoruz. Sizce bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar ben bunu çok sevdim ve şu an var ben hileliyim biliyor musunuz? Kendi açıklayacağım. Arkadaşlar burada bu bölümde video geçmeye çalışacağız. Geçemezsek yeneceğiz. Bakın her şey bir elmas bir altın. Gördüm. Ben bunu çok beğendim sadece. Başka hiçbir zırhı beğenmedim arkadaşlar. Bir de şu en sondakini beğendim tabii. Kutsal kalkan. Yani arkadaşlar işte bu, bu bölümde otuz seviye olursak ne olacak? Videoya bay bay. Gelin. Ay ben buradan şeyi çok beğendim. Şunu çok beğendim. Ateş silahını çok beğendim. Ben bir yirmi yedi seviyorum, ben bunu deneyeceğim. Bakın arkadaşlar böyle. Yani adam her neredeyse. Evet arkadaşlar bak ben Wasp her şeyi tamamladım. dört mühür aldım. Oo yeni bir şey geldi. altı tane şeyim oldu ne güzel. Evet şimdi videoyu yenmeye bakalım. Abi turnuvada ağır bak ben bunun silahını çok sevdim yaşlı adamın. Kılıç. Ben bunu ilk başta aldığımda çok çok kötü oynuyordum. Şimdi çok iyi oynuyorum. Aga ben de süre giriyor çok iyi. Of, bir vuruşun yarı canını aldı. Hatta yarıdan da fazla. Bir de beni yendi. Yani durun ben size bir tane büyüğümü göstereyim de. Onu da göstereyim. Arkadaşlar benim büyüğüm şey enerji oku mu neydi? Galiba elektrik okuydu. Galiba yetmiş beş bin falan alıyorum ben. Maçı çok iyi. Video. Hadi seni yeneceğim ben bir gün. Meydan okuma açılmış. Ben bunu pek anlamıyorum ama yani yine yine de belayı yeneceğim. Bela başıma bela.
Ben ölmedim. Her durun ben sizin gücümü göstereyim de. Ben doğru zamanda atmak için elmasını bekleyeceğim. Çok erken attım. İşte al sana ağır bir kunayla. Normalde her zaman son vuruşlar ağır çekimli olur biliyor musunuz? Ama bundan almadım. Bir dakika durun, ben sesini bir kısayım. dört yüz elli bin. Evet arkadaşlar, son iki maç ve ne yapıyoruz? Alıyoruz aklını. Doğru değil mi? Şimdi benim e bu ne alaka şimdi? yirmi altı seviye Batman var. Benimki kaç seviye ki? E benimki de, benimki de yirmi altı seviye. O yirmi altı değil mi? Umut bunu almayı unutmuş ya. Vallahi Batman olduk. Ama ben direkt savaşayım çünkü video şey azalıyor. Ama ben bunun aklını aa kusu kusucu zamanı değilim. Video kesin on beş dakika olacak. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyorum. İlk vuruş her zaman benimdir. Onun için alırım aklınızı. Dikkatli olun. Tam kafana değiyordu. Son vuruş. Dediğim gibi arkadaşlar her zaman son vuruşlar yavaş çekimli olur. Bazen değmeyince de hızlı çekim oluyor. Çok iyi ya.
Lan canı, canı gitti bile bunun. Hadi bak. Bak video için seni ya da boş ver neyse. Bye. Arkadaşlar bir dakika, hemen ben videoyu bir kapatayım. Ya hadi ama. Özür dilerim arkadaşlar sizden. İnternet açık olunca hep öyle oluyor da. E bunda ilk nasıl geçecek turnuva zor da. Hadi ya. E, adı neydi? Fenomen hep unutuyorum. Magari yari ne? Bakayım ben buna. Kötüymüş bu. Ağır Kusiragama. Heh, bu silah almam lazım. Lan ben ne yükseltiyorum? Ben bu kılıcı çok seviyordum. Hala seviyorum. Bak ben seni görmedim. Seni iyi öldüreceğim. İyi döveceğim seni. Perfect döveceğim. Hadi. Kısmetse perfect. Tam perfect olmadı. Ama adam beni yenecek. Ne perfect'i? Perfect'i boş ver. Adam beni yendi. La abi. Senin karşında yenilmek istemiyorum ama ve yenilmeyeceğim de. Ve yendim. Geber. Perfect boş ver. Yarım canımı aldı adam. Ne perfect'i. Bu sefer kolay olabilir. Vurdum öl ya bak hadi bakalım. Ben şimdi çok o kadar o kadar kızgınım ki yani şu an şokun kızgınlığındayım. Ben bunu öldüreceğim.
Hadi geber bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen orada o şeyi benden almayacaktın büyüyü. Ve seviyemiz hoş geldin. yirmi altı, yirmi yedi. Lan oğlum Allah belanı vermeye. E bu oradaymış. Döveyim seni ben. Gel döveyim seni. Gel gel gel. Gel bıcı bıcı gel bıcı bıcı. Gel bıcı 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 bıcı. Gel bıcı bıcı oğlum gel. Gel küçük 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 küçük. Ben bu elindeki silahı biliyorum. Ya. Güzel lan bu silah. Aldım bile. Aa bir de koruma sensin. Bunu senden daha iyi alacağım bak. Elindeki yelpazeleri tek tek kullanamıyor zaten. Bari beni yardımıma gel. Çok kötü vurdun. Bu daha iyi. Bu daha iyi tabi. Ya. Bu da benimki. Lan can almadı benimki ondan. İşte ben de böyle olacak. Alırım aklını. Alırken bir yerde ortaya çıktı büyüme kusuru. Aklım başıma geldiğinde kollarımdan kan akıyordu ve artık kardeşlerim yoktu. Ben onları hepsi durumun etkisinden dolayı ve kendini düşünemiyorlar. Ve sinirlenmişler. Bu yüzden saldırıyorlar. Siliye, Siliye ne? Silida delirdi ama sensei bu seni neden etkilemiyor? Ben de ona kapıldım ama onu, onu ona gücü, onun gücüne karşı o e, ya a, okumuyorum. Okuya okuya mal oldum ya. Bir dakika ben şurayı durdurayım. Bu sefer sizi bekletmeyi hiç istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi ben buradan silahları alacağım. Hadi inşallah bir tane daha şey koruma iner. Ve yeni silahım ben. Gece sopası aklıma aldım bebeğim. Oo, ateş silahı.
Benim hayatımda. Ama senin şey kan tılsımını sevmiyorum ki ben hiç ya. En sevim ooo bak bu güzel ha. Bende bunun bir şeyi vardı, grisi vardı galiba. Arkadaşlar bakın burada göstereceğim size. Ha, bakın burada. Hadi güzel bir zırh. Zırh güzel de yani tek pek benim tipim değil. Bunun en sondaki çok güzel sadece. Tek sevdiğim bu benim. Bir de şu nöbetçi paltosu. Onu çok beğendim. Dragon Kan da güzelmiş ama yani. Şu fırtına gerçek fırtına sandım. Şu an var ya yirmi yedi seviye çok iyi bir seviyeymiş. Çünkü her, tüm şeyleri benim aklıma aldı. Hele hele şu gece sopası çok güzel ya. Fıstık gibi. Hadi son görüz daha. Girizin boyu ne, neymiş kardeş? Sen gürüz müsün? Yıkım topu musun anlamadım pek ama. Hadi bu da tamamdır. Gel yanıma Şokun Efendi. Ya şimdi bu o kadar ben şey yaptım, bu imkansız ama da yani. Ya bir git ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada e, şey korona olan vatandaşlarımıza da hepsine Allah rahmet eylesin. Korona olan vatandaşlar derken ölenlere hepsine Allah rahmet eylesin diyoruz. Diğer vaka, say vaka sayılarını da buradan şifalarla görüşürüz.